Ya şimdi hayat bir devam. Bunu bir yerden keserseniz değerlerinizi kaybedersiniz. Değerlerinizi kaybedince istikametinizi bulmak zorlaşır. Bütün mesele buradan gelen bir su. Tamam mı? Burada bir şekilde dağılıyor, bir şey oluyor. Ondan sonra burada tekrar bir su. Şimdi bunun arasındaki bağı kurmak lazım bugün. Biz biraz da yani bu sanatla uğraşan insanlar veya bizim gibi bu sanatlarla uğraşan veya bu kabil sanatlarla uğraşan insanlar, biz biraz geçmişin elçileriyiz. Öyle düşünmek lazım. Bunun topluma, hayat safhasına yani yayılması o kadar kolay bir iş değil. Bu insanların, ben gençlere baktığım zaman gençlerin ne kadarı yani bu tarihle, efendime söyleyeyim, bizim kültürümüzle, efendime söyleyeyim, manevi değerlerimizle, milli değerlerimizle ne kadar alakalı olduğunu bugün vallahi kestirmek zor. Ama Türkiye tabii bir takım şeyler de yaşadı. Mesela 15 Temmuz diye bir olay yaşadı. 15 Temmuz'da bir anda kendine dönüyor adam. Meyhaneden kalkıyor, gidiyor orada şehit oluyor. Yani böyle bir olaylar da yaşadık yani. Bir anda <laughs> o geçmişle bağı kopan insanlar ondan sonra bir anda böyle bir irtibat kurabiliyorlar demek. Demek ki ümitsiz olmamak lazım. Şimdi Türk insanı dinamik. Bayağı bir şey var yani her tarafta. Efendime söyleyeyim. Bir gayreti, bir şey var. Ama bizim bunlara ulaşıp bu güzellikleri onlara bir şekilde, güzel bir şekilde, anlayabilecekleri bir şekilde, efendime söyleyeyim, kabul edebilecekleri bir şekilde, sadece anlatarak değil, yaşayarak, onun huzurunu, onun dinginliğini, onun manevi hazzını ona tattırarak, efendime söyleyeyim, onun dürüstlüğünü, onun eminliğini, onun faziletini yaşayarak ama yani. Çok fazla anlatmaya lüzum yok. Tamam mı? Biz böyle bir hal içerisinde olduğumuz zaman o kimya gibi tesir eder. Bütün mesele bizde. Biz bunu ne kadar yapabiliyoruz, ne kadar yapabiliriz? İşte yani siz de Allah razı olsun. Yani böyle bir program vesile oldu. Ondan sonra siz de böyle bir gayretin içerisindesiniz yani. Netice itibariyle insanımıza veya insanlara veya insanlığa bu manevi şeyleri, ondan sonra bu milli değerlerimizi, Bu tarihi değerlerimizi, bu güzellikleri, efendime söyleyeyim bir şekilde bizim anlatmamıza, benim gibi insanların anlatmasına vesile oluyorsunuz. Netice itibariyle insanlar bundan işte 3 kişi, 5 kişi bile olsa etkilense o bile kârdır. Çünkü o 3 kişi, 5 kişi böyle bir değeri kabul edip böyle bir hayatı veya böyle bir yaşama biçimini seçerse o da nice 3 kişilerin, 5 kişilerin efendime söyleyeyim böyle bir şeyi tatmasına vesile olurlar. Bu böyle başlar yani. Netice itibariyle siyasi veya nutuk çekerek filan bu işler olmuyor. Hal işidir yani. Bütün tarihe bakarsan tasavvuf mesela hal ilmidir. Hal. Mesela okullarda karne veriyorlar ya, tarih, coğrafya falan falan, matematik, resim falan not veriyor. Bir de sağ tarafında bir şey vardır. Hal ve gidiş diye bir not vardır. Hepimizin hal ve gidişi pek iyidir ilkokulda mesela. Esas şey, esas ders odur yani. Hal ve gidiştir. Diğerleri olur. Az olur, çok olur. Ama hal ve gidiş bozuk olursa iş kötü. Esas eğitim bu kısım, sol kısım öğretimdir. Sadece Avrupa değil mesela. Evet. Türk dünyasını da ondan sonra bu kısım şeyleri taşıması lazım. Maalesef ben onu görmüyorum. Yani devlet olarak çok ciddi bir şekilde efendime söyleyeyim bu işin planını, programını, efendim stratejisini falan çizip şey yapma tarzında bir çalışmalarımız yok. Ama Avrupa'da işte cemaatler var, gruplar var, belki tarikat tarzında şeyler var. Ama bunlar arasındaki ilişkilerin düzgün olması lazım. Ben mesela şimdi öyle olmak icap ediyor. Türkiye'de yaşayan hangi ırka mensup olursa olsun, hatta hangi dine mensup olursa olsun, hatta hangi siyasi veya ideolojik görüşe olursa olsun, bunlar bizim çocuklarımız. Mesela geçmişte 12 Eylül'den evvel millet birbirini sağcı solcu diye öldürüyordu. O zaman biz de ister istemez bir taraf oluyorduk. Yani benim öyle bir şeyim yoktu. Okuma yazma şeyi ama yani netice itibariyle çizgiyi çizdiğin zaman çizginin şu tarafında kalıyorduk. Öyle mi? Ama bugün çizginin öbür tarafında kalanlar da bizim vatandaşımız. Onlar da bu memleketin daha iyi olmasını istiyorlar. Ama binlercesi, on binlercesi öldürüldü. Keşke o çocuklara o zaman bir provokasyona alet olmak yerine bu değerler ulaştırılabilseydi de bir itiş kakış olmadan, anlatabiliyor muyum? O samimi insanlara, yani bugün onlara hakikaten zaman zaman üzülüyorum, ağlıyorum ya.
Arkadaş, adam ölüme gitmek kolay bir şey değil. Kim olursa olsun kolay bir şey değil. Bu insanlar ölüme gidecek kadar ondan sonra böyle şey, ideolojik şeylerin, cenderelerin içerisinden geçtiler. İşte o insanlara ulaşıp, anlatabiliyor muyum? O insanlara ulaşıp. Bu bir Yunus Emre gibi. Ocağa eğri odun getirmeyeceksin kardeşim. Benim vazifem ne? Benim vazifem şu, ben bu sanatla uğraşıyorum, bu işlerle uğraşıyorum. Devletin şerefli bir memuru olarak 40 sene küsur memuriyet yaptım. Güzel. Ben her halimle, her hareketimle, özellikle, özellikle doğruluğumla aldatmayacak. Yani ben Peygamber Efendimizin en önemli vasfı ne? Peygamber olmadan en önemli vasfı ne? Muhammed'in emin olması. Yani Muhammed doğru iş yapar. Bunu Ebu Cehil de biliyor. Ebu Leheb de biliyor. Herkes biliyor. Ebu Bekir de biliyor. Muhammed yalan söylemez kardeşim. Muhammed adam aldatmaz. Ha, Muhammed'in fikrine karşı ayrı. Öyle mi? Bizim en önemli vasfımız doğru olmak, doğru. Ben doğru olursam, ben samimi olursam, siz benimle temas ettiğiniz zaman aldatılmadığınızı ve benimle görüştüğünüz zaman ve benimle teşvik mesaide bulunduğunuz zaman gerek maddi, gerek manevi, gerek bilgi olarak, gerek hikmet olarak, gerek sanat olarak, estetik olarak bir kazancınızın olacağını düşündüğünüz zaman benimle temas kurarsınız. Öyle mi? Bizim böyle olmamız lazım. Ben yani Avrupa'daki kardeşlerimize, ben Almanya'ya gitsem mesela ve Avrupa'ya bir yere gitsem, tamam mı? Benim etrafıma gelen insanların bana inanmaları, bana şey yapmaları. Ben de seve seve bilgimi onlara veririm. Ama ben öyle değilsem ne olacak ki? Avrupa'da turistik seyahat yaparım. Menfaatlerimi şey yaparım. Biz evvela samimi olacağız. Sadık olacağız, sadık. Anlatabiliyor muyum? Dürüst olacağız. Emin olacağız. Benimle temas eden adam aldatılmadığını bilmesi lazım. Ama Türkiye'de ne hangi safhalardan geçtik? Bunları bugün konuşmaya gerek yok. Ne insanlar aldatıldı, hala aldatılıyor. Ama o sanatla mı şeyle ilgilen, bunun ne kadar afif, ne kadar latif, ne kadar natif bir iş olduğunu bunu yaşayarak ancak öğretebiliriz veya şey yapabiliriz. Onun için bu benim senin işin değil sadece. Binlerce insanın işi. O insanlara ben ne anlatacağım ki? Maalesef bunların bir kısmı dini değerlerden çok uzak. Bir kısmı belki dini değerlere çok yakın. Ama fanatik olmayacağız, müsamahalı olacağız.
İnsanlar tahtiyecilik diyorlar buna. Benim her yaptığım doğru ama bazen yanlış yapabilirim. Ama senin her yaptığın yanlış, arada sırada doğru yapabilirsin. Buna tahtiyecilik diyor. Bir defa seni silmişim ben. Niye? Sen kötü bir adamsın. Ama bazen düzgün bir iş yapabilirsin. Yani ben çok burada şey yaparım, bir bardak su verebilirsin yani o kadar. Ama bir defa sen battalsın. İnsanlar bugün birbirlerine böyle bakıyor. Cemaatler böyle bakıyor. Cemiyetin ideolojik şeyleri böyle bakıyor. Böyle değil.